Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kendi Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel sosyal medya hesabında yepyeni kareler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Yağmur Yüksel'i sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz? Yağmur Yüksel bugünlerde bu bugün küde Azerbaycan'dan yepyeni görüntüler paylaşıyor. Biz de anında sizlerle yepyeni görüntüleri paylaşacağız. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.